İstanbul'daki olan tüm akrabalarıma ve herkese, sevdiğim insanlara, değerli hemşehrilerime, herkese selamlar, saygılar olsun. Sizleri seviyoruz. Tamam. Teşekkür.
Sen de söyle.
Tamam. Bu hangi kanal Toprak?
Gayri o köylerden görmedik kardeş.
Gelmiyor kardeş. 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 Gün olur da
Hasan Dağı yücelirken küçücüktüm ayrılırken, yıllar sonra döner iken köyüm özledim ben seni. Yıllar sonra döner iken köyüm özledim ben seni.